İklim Sözlüğü'nde bugünkü kelimemiz Paris Antlaşması. Birleşmiş Milletler İklim Değişikliği Çerçeve Sözleşmesi kapsamında iklim değişikliğinin azaltılması, adaptasyonu ve finansmanı hakkında 2015 yılında imzalanan, 2016 yılında ise yürürlüğe giren bir anlaşmadır. Bu anlaşma ise tüm devletlerin iklim değişikliğini durdurabilmek için yapmayı kabul ettikleri hususların toplamını içeriyor. Yeşil Haber'den herkese merhaba değerli izleyiciler. Geçtiğimiz günlerde Agro TV ekibi olarak Doğuş Çay'ın etkinliğinde yer aldık. İstanbul'da düzenlenen etkinliğe ise birbirinden özel isimler katıldı. Tema Vakfı'yla Sürdürülebilir Çay Tarımı Projesi'ne imza atan Doğuş Çay, sürdürülebilirliğin önemini ve sürdürülebilirliğin tarımda nasıl rol oynadığını etkinliğe katılan misafirlerle paylaştı. Bizler de Agro TV ekibi olarak sürdürülebilirlik özelinde sohbetlerimizi gerçekleştirdik. Öyleyse gelin etkinliğe bir de birlikte gidelim. Çok güzel bir etkinlik düzenliyorsunuz. Aslında bu etkinliğin amacına değinmek istiyorum. Çok da özel isimleri ağırlıyorsunuz bu etkinlikte. Biraz bu etkinliğe dair detaylar verir misiniz?
Bu etkinliğimizin amacı biz Tema Vakfı ile 2016 yılından beri sürdürdüğümüz Sürdürülebilir Çay Tarım projemizi bir kez daha basın mensupları ve siz değerli basın mensuplarıyla paylaşmak, sonuçlarını paylaşmak ve aynı zamanda Poşet Çay'la yaptığımız yeni reklam kampanyamızın Çağla Şikel Hanım'la olan işbirliğimizin lansmanını yapmaktır. Bu sebeple buradayız.
Tema Vakfı ile olan bir işbirliğinizden bahsettiniz sürdürülebilir çay tarımı olarak. Sürdürülebilirliğe dair evet çalışmalarınız var. Bu çalışmaların devamı gelecek mi? Şirket hedeflerinizden bizlere bahseder misiniz?
Tabii ki de biz 2016 yılından beri Tema Vakfı ile bu projemizi sürdürüyoruz. Rize ve Karadeniz tarafında çay tarımı yapılan tüm arazilerde çay hasadının daha verimli olması, çay topraklarının iyileştirmek ve çiftçilere doğru ve iyi tarım nasıl yapılması gerektiğini öğretmek amacıyla binlerce çiftçimize eğitimler verdik. Ve ayrıca örnek tarlalarla da Rize ve Karadeniz bölgesindeki örnek tarım tarlalarıyla da uyguladığımız doğru tarım, doğru çapalama, doğru budama, doğru gübreyle de verim artışını biz çiftçilerimize ispatladık. Ve bunları da yerlerinde kendilerine göstererek çiftçilerimizle birlikte beraber çalışmalar yapıyoruz. Örnek tarlalardaki bizim ilk 3. sene sonunda aldığımız verim artışı %50'lere yakındı. Çiftçilerimizi de tarım arazilerini doğru gübre, doğru hasat ve doğru budamayla ve toprağın da tabii dinlenmesiyle birlikte doğru tarımın çok önemli olduğunu inanıyoruz.
Ayrıca yapmış olduğumuz tabii artık bu enflasyonist ortamda çiftçilerimizin maliyetleri de çok yükseldi. Maliyetleri düşürmek için, geleceğe de dönük olmak için bizim bu sene 2023 yılında yatırım yaptığımız güneş enerjisi panel fabrikamızla da çiftçilerimizin tarlalarında gerek sulamadaki maliyetleri düşürmek için güneş paneli tesislerini ufak olsa da arazilerini kurmaları için önerilerde bulunuyoruz. Bu da bizim yeni yapmış olduğumuz bir girişim ve çiftçilerimize ile birlikte çalışabileceğimiz yeni bir iş gelişimi diyeyim size.
Gerçekten Doğuş Çayı olarak çok güzel işlere imza atıyorsunuz. Bizler de şahitlik ediyoruz zaten bunlara. Çiftçilere değinmek istiyorum. Markanızın bünyesinde 70 bin aşkın aslında çiftçiniz var. Bu Agro TV ekranlarından da çiftçilerimize neler söylemek istersiniz?
Biz Doğuş Çay ailesi olarak 70 bini aşkın çiftçimiz var. Biz sadece çay tarımı yapmıyoruz. Aynı zamanda pancar üretimimiz var. Şeker pancarından şeker fabrikamız var Afyon'da. Domatesten domates salçası yapıyoruz ve cips ürünlerimiz var. Patos, Cipso, Çerezos markalarıyla da patates ve mısır hasadı yapıyoruz. Biz 70 bin çiftçiyle el ele birlikte çalışıyoruz. Tarım bizim için olmazsa olmazımız. Tarımın sürdürülebilir olması ve verimliliğin artışının sağlanması mutlaka artan nüfusla birlikte de herkesin de çok iyi anladığı bir önemli bir unsur. Çiftçilerimizin her zaman desteklemeliyiz. Çiftçilerimizin de her zaman yanındayız.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak sizlerin eklemek istediği başka bir şey var mı?
Beni konuk aldığınız için çok teşekkür ediyorum. Geldiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Agro TV'yi severek izliyoruz. Tarım Türkiye'nin en önemli sermayesi, en önemli unsuru. İyi ki varsınız.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Deniz Hanım, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, bizler de iyiyiz. Güzel bir etkinlik düzenlendi. Aslında bu etkinliğin siz de iş ortağısınız diyebiliriz. Sizden düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Biz 7 senedir Doğuş Çay'la birlikte çalışıyoruz. Çok iyi bir çalışma şeklimiz ve birlikteliğimiz var açıkçası. Yani proje çok iyi bir şekilde gidiyor bizimle yapılan da proje. Tabii onun dışındaki ürünlerle ilgili de bir konu olduğunda her zaman desteğimizi vermeye hazır oluyoruz Doğuş Çay'a. Bugün de gayet güzel bir etkinlik oldu. Ellerine sağlık herkesin. Evet.
Az önce konuşmanızda şunu geçirdiniz. Rize deyince aklımıza aslında ilk çay geliyor. Gerçekten dediğiniz gibi de çay, yani çayın başkenti diyebiliriz. Türk tarımında çayın yerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çay Türkiye için çok özel bir ürün. Çünkü şöyle biz aynı zamanda hem üretiyoruz hem çok iyi bir içiciyiz. Yani dünyada en çok çay tüketimi Türkiye'de yapılıyor. Ve çay bizim çok hayatımızın önemli bir parçası. Dolayısıyla bu bütün Türkiye'deki toplumun üzerinde bir etkisi var çayın. Öbür taraftan da Karadeniz için özellikle Rize ve diğer 3 il için çok ciddi bir ekonomi demek. Çünkü sadece tarımı değil bu işin, özellikle Rize'yi konuşursak diğer Trabzon'da da öyle, Artvin'de de öyle. Diğer taraftan da işte orada çay için kurulu olan fabrikalar, orada çalışan bölge insanları, onların yarattığı katma değerler ve gelir bütün Karadeniz'in aslına bakarsanız ekonomisini şekillendiriyor. Dolayısıyla çok önemli. Yani o bölgeye zaten tam da bunu yapmak için Çay Cumhuriyet zamanında getirilmiş ve çok başarılı bir proje olarak da yürüyor. O ilk hikayelerini de okuduğunuz zaman çok etkileniyorsunuz. Yani çay aslında orada olan bir tarım ürünü değil. Sonradan işte çok göç veriyor geçim olmadığı için ve o dönem Cumhuriyet kuşağından yöneticilerimiz o getirip Gürcistan'dan getiriyorlar, Batum'dan getirip çay bitkisini Rize'de ve dediğim gibi diğer 3 ilde yetiştiriyorlar. Onun için çok aslına bakarsanız ne diyeyim, çok özel bir ürün.
Biraz da Doğuş Çay'la gerçekleştirdiğiniz sürdürülebilir çay tarımıyla ilgili projeye değinmek istiyorum. Bu proje nasıl gerçekleşti, serüveni nasıl? Bunu sizden dinleyebilir miyiz?
Biz tabii vakıf olarak bizimle ortak paydası olan şirketlerle her zaman kurumsal sosyal sorumluluk projeleri yapmaya çok istekliyiz. Çünkü orada iki şey birleşiyor. Bir bizim yapmak istediğimiz, kendi kuruluş amacımızı yerine getirmek istediğimiz konuların dolayısıyla uygulamaya geçmesi ve bu konuda bizim hizmet ediyor olmamız. İkincisi de kurumsal sosyal sorumluluğu bir görev olarak bilen ve bunun içinde kaynak ayıran ve doğru bir sivil toplum kuruluşuyla da çalışan şirketlerin var olması. Doğuş'la bu iki aslına bakarsan istek birleşti. Yani hem Doğuş kurumsal sosyal sorumluluğunu yapabiliyor hem de biz toprak konusunda çok önemli bir projeye ön olduk. Çünkü şöyle, biz ancak sivil toplum kuruluşları olarak örnekler oluşturabiliyoruz ve bu örnekler üzerinden de hem kamuoyunu hem de devleti harekete geçirmek istiyoruz ki o konuşmamda fırsat olmadı söylemeye ama bu da oldu ve şu anda Tarım ve Orman Bakanlığı da bu konuda bir proje başlattı. Ondan da çok mutluyuz.
Yine açılış konuşmanıza değineceğim. Konuşmada şöyle bir şeye değindiniz, bunu da merak ediyorum. 6 bahçeydik, 9 bahçe olduk. Eski ve yeni olarak ayrıldık ve verimimiz arttı. Verimi arttırmak için uyguladığınız özel bir yöntem var mı yoksa sürdürülebilir yöntemlerle mi bu verimi arttırdınız?
Tabii ki hepsi sürdürülebilir aslında kullandığımızın. Çünkü biz toprağın sağlıklı olmasını çok önemliyoruz. Yani toprak olması gerektiği gibi değilse, eğer orada bir tahribat yaratılmışsa o toprak topraklıktan çıkıyor zaten. Buradaki konu toprakta yanlış kimyasal gübrelerin kullanılması nedeniyle topraktaki asitliğin çok yükselmesi, dolayısıyla toprakta yaşamın kalmamasıydı. Çünkü toprak aslında böyle bir tatlı kaşığında 10 milyar canlının yaşadığı bir varlık. Ama onu siz işte sürekli asitle muamele ettiğiniz zaman o canlıları tabii ki yok ediyorsunuz sonuçta. Şimdi bir kere onu yapmak için asitliği düşürmemiz gerekiyordu. Asitliği düzeltmek için tarım kirecini doğru bir şekilde kullandık. Öbür taraftan tekrar canlılığı başlatmak için toprağın için organik gübre verdik. Diğer taraftan çay atıklarından kompost ürettik ki bunlar atıklar da aslında tekrar toprağa geri dönmesi gerekiyor. O kompostun çok büyük faydasını gördük. Ve çapalama. Çapalama da çok önemliydi. Bahçelerde de çapa yaparak bu organik maddeyle toprağın karışmasını sağlamak istiyoruz. Çok başarılı. %50'nin üzerinde eski bahçelerde verim artışı var, 60'a yakın. Yeni bahçelerde de 30 civarında. Çünkü o her yıl onu arttırıyorsunuz. Aslında biz projeye başlarken korkuyorduk. Çünkü tamamen kimyasal gübre kullanımını çektiğinizde verim de düşebilirdi ama doğa inanılmaz bir şekilde cevap verdi.
Kompost yöntem dediniz. Aslında son zamanlarda çok popüler olan, sürdürülebilirlikte de oldukça önemli olan bir yöntem kompost. Komposta artı ve eksi yönleri var mı? Yani zorlukları var mı kompostun?
Yok, hayır, eksi diyemeyiz. Şöyle söyleyeyim, yani kompost yapmanın bir takım teknikleri var. Tabii ki bahçede yapmanız, hani evde de yapabiliyorsunuz çok küçük miktarlarda da olsa ama bahçede yapmayı bilmek gerekiyor ve doğru yapmak gerekiyor. Çünkü çok ısının yükselmesi ve o içine koyduğunuz kompostun içinde koyduğunuz malzemenin üzerindeki bütün mikrobiyal aktivitenin özellikle yabancı patojenlerin yok edilmesi gerekiyor. Yönetimini bilmeniz lazım. Yönetimini bildiğiniz zaman çok kolay. Bir tek sıkıntı var. Biz başka projelerimizde de kullanıyoruz. Hayvan gübresi çok hızlandırıyor ve çok zenginleştiriyor kompostu. Hayvancılık Türkiye'de çok azaldığı için hayvan gübresi bulmakta zorlanılıyor. Böyle bir sıkıntımız oluyor. Ama onun dışında dört başı mamur bir iş.
Çok teşekkür ederiz. Son olarak sizlerin eklemek istediği başka bir şey var mı?
Yok, çok teşekkür ederim. İnşallah bu mesajlar yerine ulaşır ve yayılır.
Bir şey daha eklemeden edemeyeceğim. Yeşil çayın içerisinde evet var ama gerçekten çayın içinde kendisi de bir iyilik. Çayın içinde de bütün o kateşinler ve flavonoidler var.
Evet. Çok.
Yeşil çayda biraz daha fazla var.
Bir tık daha fazla var ama evet yani müthiş derecede o çay içtim uykum kaçtı dediren şey, evet kafeini, kateşini, bir sürü antioksidanı var.
Aynen. Evet. Aynen. Yeşil. Aynen.
Bunu Osman Hocam da bize sürekli anlatıyor.
Aynen. Ve ben bu arada bir şey söylemek istiyorum. Yeşil çay ve siyah çayın bitkisi aynı bitki gerçekten.
Evet.
Burada farklı bir bitki yok. Sadece Üretim sistemi olarak fırınlanma değil de soldurma, fermantasyon, bir anda kafam durdu, çok pardon.
Fermentasyonu farklı.
Fermantasyon sisteminden atlayarak üretim yapıyoruz yeşil çayı ve bizim poşetli yeşil çaylarımız da %100 Türk çayıdır.
Evet.
Yani içinde hepsi %100 Türk çayı kullanıyoruz, bilginiz olsun. Ve biz paketlediğimiz ürünlerin hepsini kendi fabrikalarımızda üretiyoruz.
Evet, doğal içerik, güvenilir bir içerik.
Aynen, aynen.
Eğer mutlaka yeşil çayını denemişsinizdir ama eğer denemediyseniz kolajen çayını ve enerji çayını mutlaka oradan kendinize mutlaka yakın olan bir tanesini seçeceksiniz. Az sonra umarım deneyimlersiniz.
Deneyeceğiz. Ben buradan bizim fabrikadaki ekibimiz, Ar-Ge ekibimiz olan Ömer Bey ve Süleyman Bey de burada. Biz her paketlerin her zaman aynı lezzet ve tadı yakalayabilmek için her seferinde tadımlar yapıyoruz. İsterseniz orada ziyaret edip nasıl yaptığımızı size gösterecekler ve tadımlardan da tadabilirsiniz diyorum. Hikmet Bey de Tema Vakfımızın, siz tanıtın isterseniz kendinizi.
Genel Müdür Yardımcısı olarak Tema Vakfı'nda görev yapıyorum. Başlangıcından itibaren bu projenin hayata sokmasında rol aldım. Emeğim oldu. İyi sonuçlar aldığımız için de çok mutluyuz tabii ki ama benim vurgulamak istediğim çok önemli Türk çayının bir özelliği var. Türk çayında üretiminde en ufak bir pestisit kullanılmıyor. Yani güvenle içebilirsiniz. Kaçak çay olarak ifade edilen, ithal edilen seylan çayları o bölgelerde çay bitkisine arıza olan böceklere, mantarlara karşı kullanılan kimyasalların kalıntıları kalabiliyor. Nitekim Avrupa'da yapılmış bir araştırmada marketten alınan çay örneklerin %95'inde pestisit kalıntısı bulundu.
Olabilir. Evet.
Bu yayınlandı da aynı zamanda. Ama Türk çayının böyle olma olasılığı yok.
Gönül rahatlığıyla içebilirsiniz diye.
Çünkü evet, o kar yağmasının özelliği midir diyelim Türk çayının üzerine.
Evet.
O nedenle güvenle içebilirsiniz Türk çayını diye ifade etmek isterim.
Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için. Sağ olun.
Ben bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Buradan da şimdi bu kadar değerli basın mensupları varken hakikaten bilgilendirmek için de söylüyorum. Ülkemizde tabii bu artan enflasyon vesaire derken çay artık değerli bir ürün olmaya başladı. Fakat rica ediyorum sizden, marka dışında ürünler kullanmayalım ve kullandırtmayalım. Çünkü bu insanların sağlığıyla oynayan boyalı çay dediğimiz, içine farklı materyallerin, malzemelerin konulduğu, işte lezzet arttırıcıdan tutun da maskeleyicilerden tutun, boyadan tutun, farklı ürünler var. Biz bunlarla şirket olarak çok ciddi şekilde mücadele ediyoruz. Çünkü burada şöyle bir unsur da var. İnsanların damak tadını bozuyorlar.
Doğru.
Yani gerçek çay lezzetini almaktan gelecek nesillerin çay lezzetini almasına engel oluyorlar. Çay doğasında içinde iyilik olan, tamamen %100 bitkiden üretilen bir ürün. Biz bu kötü insanlara emel vermemek için cezai yaptırımlar ne olacak diye baskılar yapıyoruz.
Ama halkımızın da bilinçli olmasını çok istiyoruz açıkçası.
Bu iyiliğe biz de sahip çıkalım, değil mi?
Aynen, aynen, evet.
Kesinlikle bizim için de önemli, güzel altını çizdiniz. Teşekkür ediyoruz. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi ki bizimleydiniz bugün, paylaştığınız için.
Evet. Evet, çok teşekkürler.
Bir Yeşil Haber'in daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.